Photoshop fırça arama teknikleri. Merhaba P C derslerim takipçileri, ben Afganı Slov, yeni bir eğitimle karşınızdayım. Bu eğitimde afiş tasarımı kaldığımız yerden serimiz devam ediyor ve fırça arama teknikleri hakkında sizlere bilgi vereceğim. Bir önceki eğitimde bildiğiniz gibi fırçalarla afiş tasarladık ve bu eğitimi izlemediyseniz eğer bir önceki eğitimi izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi burada zaman kaybetmeden eğitimimize başlayalım isterseniz. İlk işlem translate nokta google nokta com nokta tr adresine gitmemiz lazım. Bura bizim tercüme işlemimize yarayacak. İngilizceden Türkçe ya da tam tersi Türkçeden İngilizceye tercüme yapabiliyoruz bu site sayesinde. Ben buradaki üçgene tıkladıktan sonra buradan istediğim dili seçebilirim. Mesela siz Türkçe'ye direkt seçebilirsiniz. Sağ taraftan İngilizce tercüme işlemimizi yapabilirsiniz. Ben şimdi direkt İngilizce araştırdım. Anahtar kelimelerin bazılarını buraya girdim. Yani bu anahtar kelimeleri çoğu zaman aradığım zaman, fırça aradığım zaman bunları kullanıyorum ve sizlerin de kullanmasını tavsiye ediyorum. Zaten fazlasıyla buraya bilgi de girebilirsiniz. Kendiniz ne isterseniz, yaratıcılık size kalmış. Şu an benim aklıma gelen birçok anahtar kelimesini buraya girdim. Peki ben İngilizce girdim de siz Türkçe girmek istiyorsanız nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Buradaki ikona tıklayalım isterseniz. Buraya tıkladığım zaman tam tersi işlemin yaptığını gördünüz. Türkçeden İngilizceye. Şimdi ben buraya Türkçe bir anahtar kelime yazdıktan sonra sağ tarafta İngilizce açıklaması çıkacaktır. Ben buradan İngilizceye seçip arattırma işlemimizi yapabilirim. Şimdi ben tekrar tersine çevirdim. Yani biraz önceki kısma çevirdim. Peki ben burada neden İngilizce kullanmalıyım? Türkçe açıklama değil. Zaten Türkçe'de ne güzel kalmış değil mi burada? Kan fırça, tatil fırça, çiçek fırça. Maalesef arkadaşlar Türkçe içerik, Türkçe kaynak çok fazla olmadığından dolayı biz İngilizce arama yapmaya çalışacağız. İngilizce aratırsanız çok daha fazla materyal elde edeceksiniz. Türkçe arama yaparsanız materyal bulamaz mıyım? Hayır, bulursunuz. Ancak bazen istemediğiniz sonuçlarla da karşılaşabilirsiniz. Kullandığım sık bir site var arkadaşlar. Bunlardan bahsedeceğim. Buradan bir tane anahtar kelimesini seçeceğim. Dirt Brushes, ben bunu kullanacağım. Bunu seçmek için normal mouse sol tıklayıp hafifçe sağa seçtim. Gördüğünüz gibi sağ tıklayıp copy dedikten sonra ya da C T R L C dedikten sonra bu metni zaten kopyalayacak. Bir sonraki aşama yukarıdaki site, en önemli kısım deviantart nokta com. Bunu tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tüm tasarımcılar, tasarımla meraklı insanlar, sanata meraklı insanlar, herkes burada arkadaşlar. Buradan bir üyelik açınız. Zaten gördüğünüz gibi yukarıda da benim üyeliğim mevcut. Bu siteyi kullanan arkadaşlar, birçok eğitimlerde kullandığım stok görseller, materyaller, fırçalar, gördüğünüz her şeyi neredeyse bu sitenin üzerinden indiriyorum. Bu, bu siteyi nasıl kullanabildiğim hakkında neredeyse üç beş tane farklı eğitim videomuz mevcut. Onları da izleyebilirsiniz. Şimdi ben buradan fırçaları nasıl arattırırım, onlar hakkında sizlere bilgi vereceğim. Fırçalar kısmı sadece. Yukarıda gördüğünüz gibi bir tane kutucuğumuz mevcut. Bir tane de aşağıda kutucuğumuz mevcut. Ben buraya biraz önceki anahtar kelimemi tap diye yapıştırdığım zaman C T R L V de diyebilirsiniz. Direkt buraya yazabilirsiniz. Bundan sonraki kısım buradaki küçük ikona ben bir defa tıkladığım zaman arama işlemimiz gerçekleşecek ve gördüğünüz gibi birçok materyal karşıma çıktı şimdiden. Bu materyalin her birisini istediğim gibi kullanabilirim. Ben sadece stok görsellerin, stok içeriklerin olmasını istiyorum diyorsanız eğer, mesela şimdi beş bin dört yüz tane burada sonuç çıktı ya karşımıza. Ben şimdi stoklardan bahsedeceğim. Stok ne anlama geliyor arkadaşlar?
Grafik tasarımcıların, tasarımcıların ya da tasarıma meraklı insanların bizler için hazırladığı, yani kendi çalışmalarımızda kullanmalarını istediği bazı içerikler. Bu içeriklerin de ismine stok diyorlar. Stoklamışlar yani bunları. Ben bu stokları bulmak için hafifçe aşağıya doğru kaydırıyorum ve sola taraf bakıyorum arkadaşlar. Solda gördüğünüz gibi bir tane kısım var. Resource and Stock Images. Yani ben bunun üzerine tıkladığım zaman sadece stok görseller karşıma çıkacak ve gördüğünüz gibi sonuçlarımız altı yüz altmış dokuza kadar indi. Ben şimdi bu DeviantArt sitesini nasıl kullanıyorum? Çoğu zaman belirtiyorum ama tekrar etmekte fayda var. Gördüğünüz gibi burada birçok farklı fırçalarımız var ve bunların her birisini kullanabilirim. Bu arada fırçaları nasıl kullanabilirim diyorsanız eğer bir önceki eğitimde bunların her birisi hakkında detaylar verdim. Onları izleyebilirsiniz. Ben buradan bu fırçayı beğendim mesela. dört brushes, gördüğünüz gibi sekiz tane farklı burada fırçalarımız mevcut. Fırçaların kalitesi birbirinden göre değişebilir. Yani bu arada tasarımcı hangi ölçülerde kullandıysa ona göre kaliteler değişebilir. Zaten birçok aramadan sonra, pratikten sonra siz kendiniz karar vereceksiniz de sizin kendi fırça stoğunuz olacaktır. Birçok farklı fırçalar olabilir, kan olabilir, kedi olabilir ya da güneş olabilir, ışık olabilir, kaş, istediğiniz herhangi bir karakter olabilir. İstediğiniz her şeyi fırçalarla yapabilirsiniz neredeyse arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ben bunu beğendim. Buna yakın farklı fırçaları da bulmak istiyorum. Karşıma çıkarmak istiyorum. Ne yapacağım? Bu görselimin üzerine aşağıya doğru hafifçe kaydırdığım zaman more like this, yani buna benzer farklı fırçalar aramak istiyorum. Bu buton o anlama geliyor. Ben bunun üzerine tap bir defa tıkladıktan sonra karşıma farklı seçenekler çıkacaktır. Ama bu seçeneklerin her birisi buna yakın, yani bunun renk tonları olabilir, bunun çizgileri olabilir, üzerindeki metni olabilir, yazısı olabilir ya da bu kullanıcıya ait diğer çalışmalar olabilir. Bunlarla ilgili bilgiler çıkacaktır. Aşağıya doğru indiğimde zaten fark etmişsinizdir. O görselimize yakın farklı görseller karşımıza çıktı. Ben bu görselleri nasıl indireceğim diye merak ediyorsanız eğer, bunun üzerine bir defa tıkladıktan sonra karşımıza farklı bir pencere çıkacak. Bu pencereden sağ tarafta direkt bir tane butonumuz var. Download zip file şu an için. Bu zip dosyası değil aslında, A B R dosyası olması lazım. Ne anlama geldiğini zaten biraz sonra siz kendiniz fark edeceksinizdir. Buna bir defa tıkladıktan sonra şu an için dosya farklılıklar olabilir. Direkt A B R de yazabilir. Adobe Brushes anlamına geliyor A B R dosya boyutu. Ben bunun üzerine tıkladıktan sonra indirme işlemimize başlayacağım. Ben zaten bunu indirdim. on dört megabayt boyunda, sizi bekletmek istemiyorum. Ancak bu zip dosyası, zip dosyası derken neye kastediyorum arkadaşlar? Ben bu dokümanı indirdikten sonra karşıma böyle bir tane dosya gelecek. Gördüğünüz gibi zip dosyası. Sona yine dikkat edelim, zip. Ben bunun üzerine tıkladığım zaman karşıma böyle bir pencere çıktı gördüğünüz gibi. Bu pencere bazı arkadaşlarda çıkmayabilir. Neden diye sorarsanız benim kullandığım farklı bir program var. Bu programdan bahsedeyim ilk önce. Çünkü bu dosyayı açabilmeniz için bu küçük bir programı kurmanız lazım. Diğer dosyalarınız için de lazım. Sadece direkt indirdiğiniz dosya böyle A B R dosyası ise bunun için hiçbir işlem yapmanıza gerek yok. Sadece böyle indiren arkadaşlar için bu bilgilendirmeyi vermek istiyorum. Akılları karışmasın. İnternet aracımıza gittikten sonra yukarıda bir tane site var. Gördüğünüz gibi easarch nokta org diye bir tane sitemiz. Buraya geldikten sonra direkt buradaki kutucuğa tıklayıp indirip bu küçük programı kurabilirsiniz. Bu küçük programı kurduktan sonra Şimdi tekrar buraya gelip bunun üzerine tek tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi bu pencere karşımıza çıkacak. Şimdi ben buradaki A B R dosyasını istedim ya. Ben bunu mouse sol tıklayıp hafifçe sürükleyip herhangi bir klasörün üzerine bırakacağım. Bıraktığım zaman bu dosya buraya gelecektir. Şu an ben bunu zaten dışarı çıkardığım için hiçbir işlem yapmadım. Buradan bu dosyamızı kapattım. Bu A B R dosyası Adobe Brushes, yani Adobe'nin fırçaları kısmını ben şimdi Photoshop programına kurmam lazım. Kurma işlemini bir önceki eğitimde de anlattım. Burada da tekrar etmekte fayda var. Nasıl kuracağız arkadaşlar? Çok basit. Üzerine çift tıkladığımız zaman direkt otomatik kurulum işlemi gerçekleşecek. Zaten Photoshop penceresi karşımıza çıkacaktır. Peki hiçbir şey gerçekleşmedi. Nerede bu fırçaların diye merak ediyorsanız sol taraftaki araçlar paneline dikkat edelim. Ben buradaki fırçayı seçtikten sonra yukarıdaki ikona bir defa tıkladım seçenekler panelinden ve gördüğünüz gibi buraya fırçam gelmiş. Ben buradaki bulut fırçam var, kedi fırçam var ve dağ güneş fırçalarımız mevcut. Ağaç fırçam var. Gördüğünüz gibi farklı fırçalar. Bunları kullanarak bir önceki eğitimde afiş tasarladık ve bu fırçaları nasıl kullandığımız hakkında bilgiler verdik. Bu eğitimi izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bazen fırçaları kurarken manuel işlem yapma gereği duyabilirsiniz. Ne anlama geliyor manuel işlem yapma? Mesela biraz önce ben çift tıkladım, kurulum gerçekleşti ya. Bu kurulum gerçekleşmeyebilir. Bazen sıkıntılar olabiliyor yani. Bu sıkıntılardan kurtulmak için manuel kurulum lazım. Manuel kurulum için bu pencere karşımıza çıktıktan sonra yukarıdaki bu ikona tıklayıp aşağıya doğru inelim. Load Brushes, yani fırçaları yükle kısmına geldim ve burada karşıma çıkan pencereden fırçayı ben nereye yüklediysem o fırçayı bulduktan sonra gördüğünüz gibi zaten A B R seçeneğiyle biten bir tane fırça arayacak. Load dedikten sonra direkt kurulumunuz burada manuel olarak yapılacaktır ama çoğu zaman iki defa tıklamanız yeterli olacaktır kurulum için. Umarım eğitimden memnun kalmışsınızdır. Arama teknikleriyle ilgili birçok bilgiler karşımıza çıkacaktır. Bu arama teknikleriyle ilgili sizin sıkıntınızın kalmasını istemiyorum. Eğer kendinize ilgili ya da sormak istediğiniz bir soru varsa yorumlarda belli edin arkadaşlar. En önemlisi paylaşmayı unutmayın. Sizlerin desteklerine çok ihtiyacımız var. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın arkadaşlar.
Eğitimlerimizden memnun kaldıysanız beğen, yorum yap, paylaş. Bize destek olun.